Arkadaşlar ikinci sorumuzla devam ediyoruz. İkinci sorumuzda da bir e, fx artı iki fonksiyonu verilmiş gördüğünüz üzere. Şimdi ne demiş? Dik koordinat düzleminde y eşittir fx artı iki fonksiyonunun grafiği aşağıda verilmiştir deniliyor. Buna göre fa eşittir sıfır eşitliğini sağlayan a değerlerinin toplamı kaçtır diye bizlere soruluyor. Arkadaşlar şimdi verilen fonksiyonda değerleri yerine yazabiliriz. Şurada gördüğümüz üzere burada x'imiz eksi iki, burada sıfır, burada da dört. Bakın x'imiz dört. Fonksiyonda bunları yerine yazmamız gerekiyor ve biliyoruz ki dört noktası dörde sıfır noktası, eksi iki noktası eksi ikiye sıfır noktası ve sıfır noktası sıfıra sıfır noktası. Bunlar bana şunu ifade ediyor. X yerine eksi iki verirsen hangi fonksiyonda fx artı ikide x gördüğüm yere eksi iki yazıyorum arkadaşlar. Cevap sıfır. Buradan gördüğünüz üzere f sıfır eşittir sıfır geliyor. X yerine sıfır yazarsak fx artı ikide sıfır artı ikide cevabın sıfır olduğunu söylüyor. Görüyorsunuz ki f iki de sıfırmış ve x yerine dört yazarsak f dört artı ikiden buranın da sıfır olduğunu söylüyor. F altı eşittir sıfır. Şimdi burayı farklı bir renkte düzenlersek arkadaşlar görüyoruz ki f sıfır, f iki ve f altı sıfır eşit arkadaşlar. Şimdi bize burada buna göre f A eşittir sıfır eşitliğini sağlayan A değerlerinin toplamı diyor arkadaşlar. A değerleri görüyorsunuz ki bu ifadenin içindeki değerler. Yani benden sıfır, iki ve altıyı toplamamı istiyor arkadaşlar. sekizdir diyoruz. Sorumuzun cevabı D seçeneği olarak bulunmuş oluyor.